Temmuz ayına otuz günlük süreyle bakalım hayatımızda ne gibi gelişmeler olacak, neler yaşanacak, onları yorumlamaya çalışacağız. Evet. Şöyle sevgili takipçiler, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah'ın izniyle inşallah daha da iyi olursunuz. Şöyle merak edenleriniz için fincanım taştı. Yani kısmetiniz taşacak, onu söyleyebilirim. E, Temmuz ayında gerçekten çok güzel olacak sizin için. E, güzel bir ay sizi bekliyor. Heyecanıyla, e, ferahıyla çok çok muhteşem. Onu söyleyebilirim size, bakın. Çok güzel e, bir ay içerisinde inşallah geçiş yapmış oluruz. Şöyle içiniz taşıyacak gerçekten, yani kurtlarınızı dökeceğiniz, çok çok koşacağınız, koşturacağınız bir ay. E, hem e, iş yaşantısı, hem e, ferahlık, hem e, tatil anlamında gerçekten e, sizi e, yani uzun ama çok çok da güzel bir ay bekliyor gibi görünüyor bakın. Şöyle bakalım neler daha bekliyormuş bizi. Güzel niyetlerimize devam edelim. Evet, şöyle ilk yani e, küsler varsa ya da hayatına yeni bir insan almak istiyorlarsa çok güzel görüşmeleri olacak. Çok çok güzel bir buluşmaları olacak arkadaşlar. Karşılıklı oturup konuşuyorsunuz. Aranızdaki mesafeler azalacak ve çok güzel bir görüşmeniz olacak. Burada kalabalıkların içerisine giriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir kalabalık sizi bekliyor. Bakın kurduğunuz e, kapıda nedir bu? Şöyle bir kavganız var. Yani birisi sizi çemkirecek, laf söyleyecek, e, bağırıp çağıracak ama derler ya e, havlayan köpek ısırmaz. Öyle bir şey ama sizin e, biraz tabii ki e, enerjinizi düşürebilir, sıkıntı yaratabilir sizi. Sizde bir moral eksikliği olabilir arkadaşlar. Bakın bir erkek çocuğu var. Kafasına aşırı derecede tilkiler var. E, bu insandan bir şeyler öğrenecek, e, duyacaksınız. Biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Beklediğiniz bir haber var. E, içiniz içinize sığmayacak bu e, gelen haberden sonra. Neşeniz daha da artacak arkadaşlar. Bakın iş anlamında bir bekle, e, beklediğiniz bir görüşmeniz var. Onu yapacaksınız. Çok güzel. Burada e, aydınlıkların içerisine giriyorsunuz ve e, dedikodu kazanı var derler ya, aşırı derecede kaza, e, bu dedikodunun içinde kendinizi bulabilirsiniz. Şöyle bakın, sevdiğiniz insanla bir tartışmanız var. E, ve olmuş, belki de daha önce de olmuş. Onunla bir e, uzlaşmaya gideceksiniz. E, ama birbirinizi de yine kırmaya devam ediyorsunuz. Çünkü birbirinizi dinlemekten çok sadece birbirinizi e, kızmayı, birbirinizi anlamadan söylenmeyi tercih ediyorsunuz çünkü. Bakın hayatınızda çok çok samimi olduğunuz bir insan var. Arkadaş anlamında e, güvendiğiniz ve e, size e, iyilik yaparken kötülük mü yapmış? Bunda bir e, kalbiniz kırılmış aslında.
Bakın güzel e, aydınlıklara doğru çıkıyorsunuz. E, önünüze e, almak istediğiniz bir şeyler var. Kafanızda tasarladığınız bir yolculuk var. E, ama çok uzak değil. Ertelenmiş ve e, biraz bundan dolayı canınız sıkılmış. Yani aslında önünüzü göremiyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar, arkadaşınız ya da başka bir insan sizi aldatmış. Çok büyük bir şekilde sizi hüsrana e, uğratmış arkadaşlar. Ve e, sizdeki güveni tamamıyla e, gitmiş. Bakın beyaz tenli bir kadın var. Size gelip bir şey söyleyecek ve e, sizi hani karşıdaki insanın yönettiğini söyleyecek arkadaşlar. Hani ya da sizin üzerinizde etki e, yapmak istiyor, laflarıyla sizi doldurmak istiyor. Siz de bunu e, bundan dolayı hoşunuza gitmeyecek, e, sorun yaratacaksınız. Hani bu kadınla da biraz tartışma yapabilirsiniz ya da <clears throat> sizi anlamadığını düşünebilirsiniz. Bakın meleğiniz çıkmış. Bu da dileklerinizin çok güzel olacağını, yani Allah'ın izniyle çok yakın bir zamanda olacağını söyleyebilirim size. Küçük küçük mutluluklarınız var. Neşeniz çok güzel yerine geliyor. Elinizi uzattığınız bir şey var. Bir lamba var elinizde ve yol, yani önünüzdeki e, günlerde çok güzel e, şeyler yaşayacaksınız. Bakın kalabalıkların içerisinde asker uğurlama ya da mevlidiniz var. Hani e, güzellikler anlamından bir mevlidiniz var. Kendinizi toparlayacaksınız. Heyecan. Bakın birinin sırrını öğreniyorsunuz burada. Ee, ama siz bir şey söylemeyeceksiniz. Yani e, hani aslında çok e, istediğiniz bir şeydi. Hoşunuza gideceğini düşündüğünüz bir şeydi ama tam tersi olacak. Yani hoşunuza sanki gitmeyecek, üzülecek gibisiniz. Bakın yatan hastanız var. Hani e, önü aydınlık ve ferah ama biraz da tedaviye devam edecek gibi görünüyor. İçinize sanki e, bir sıkıntılar doğmuş arkadaşlar ama gereksiz yere bir sıkıntılar, tedirginlik var üzerinizde. E, ama bunlar feraha, aydınlığa doğru çıkacak. Biraz sabır gerektiren bir şeyler. E, kendinizi toparlanmak için başka bir şeyler sanki bütün, bütün dünya üst, üste geliyor gibi. Öyle sorunlar yaşıyorsunuz. Yani bir an önce her şey olsun, bir an önce her şey e, bitsin istiyorsunuz arkadaşlar. E, öyle bir sıkıntılar yaşıyorsunuz sanki. Bakın e, bir şey alacaksınız. Ama e, yani sanırım arsa ya da ev, o eve geçene kadar çok tadilat var, çok zamana ihtiyacınız var ve sanki bir yerde bir pürüzlük yaşayacaksınız. Bakın aile içinde kaynananız ya da e, başka bir insanla, bir bayan ama bir bayanla e, büyük bir tartışmanız var.
Burada kalbinizi kıran birisi var arkadaşlar. Çok büyük bir şekilde e, kalbinizi kırmış ama siz yine hayatınıza devam etmeye çalışıyorsunuz. Ne kadar o insan sizi kırmış olsa da yine siz yolunuza devam edeceksiniz. Bakın burada bir gideceksiniz, sırtınıza bir şeyleri, yükünüzü almışsınız ve çekip gidiyorsunuz. Arkanızdan birisi gelecek arkadaşlar. Hani size yetişmeye çalışan birisi var. Arkanızdan birisi gelecek. Ee, ama siz kesinlikle taviz vermiyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz. Çünkü artık e, sıkıldınız, e, bunaldınız bu süreçten. Bakın halayınız çıkmış arkadaşlar. Yani bir yerde e, tebrik mesajları alıyorsunuz. Evlilik olabilir. Yani evlenmek isteyenleriniz varsa evlilikle ilgili bir tebrik mesajınız var. Bakın son noktaya kadar geldiniz bir şeyde. Ee, yani çok çabaladınız, emeklediniz. Çok çok güzel bir ferahlık var iş anlamında. Hani başka e, bir ortaklı iş olabilir. Başka bir şekilde çok güzel e, bir şeylere imza atıyorsunuz arkadaşlar. Şurada çok güzel bir ağacınız var ama tek kalmış bu ağacınız arkadaşlar. Hani sanki bir sürü e, daha önce e, yapmak istediğiniz bir sürü hedefiniz vardı ama hiçbirini yapamadınız diye şu anki sıkıntınız o. Sadece bir hayaliniz kaldı, on, kaldı. Onu gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz ve o, o gerçekleşecek.
Bax siz kızlar beləsiz, sevən aşıqı tərk edərsiz.
Bakın ayınız çıkmış. Ee, iyileşmeye doğru e, adımlar atacaksınız arkadaşlar. Çok güzel. Emekleyen çocuğunuz var. E, çocukla ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Bakın e, sıkıntı yaptığınız bir şeyler var ama onlar aşamalı aşamalı geçecek, kurtulacaksınız. Çok güzel, e, şok olacağınız bir gelişmeler olacak arkadaşlar. Görücü usulü ve ya da şu an görüştüğünüz iki kişiden biriyle bir evlilik görünüyor size. Hani son ka- kararınızı vereceksiniz ve hayatınızı öyle e, devam edeceksiniz. Bakın şurada aslanız çıkmış ama e, şöyle güçleneceğiniz bir olay var. E, iş olabilir, rütbe almak istediğiniz ya da yükselme gibi bir şeyler var ama aşırı derecede sorumluluk alacaksınız arkadaşlar. Aşırı derecede sorumluluk aldı, alacağınız işte hani çok e, yorulacaksınız. Belki çok e, yükselmek istediğiniz zaman da hani bu kadar sorumluluk alacağınızı bilmediğiniz için bir anda olsun istiyorsunuz ama ha dediğim gibi bocalayabilirsiniz burada.
Bakın sizden birisi özür dileyecek. Af dileme var. Ee, şöyle olabilir. Pek dürüst görmüyorum çünkü çift karakterli olarak çıkmış arkadaşlar. Belki de çıkarı olduğu için sizden gelip af diliyormuş gibi yapacak. Ama yoluna devam edecek. Sizi kullanmak am- amacıyla yapabilir. İkincisi, yani olması gereken böyle de ama tamamıyla vicdan e, olarak yapmayacak bunu. Bakın tekneniz çıkmış. Çok güzel tekneniz çıkmış ama önünde e, engelleri var. Bakın üç kişi gittiğiniz yerde üç kişiyle karşılaşıyorsunuz. E, bu girdiğiniz ortamda e, arkadaşlar bakın e, <clears throat> burada bir şeye karar veriyorsunuz. Hani biriyle çok samimi oluyorsunuz. Onunla hayatınızı devam ettirecek gibisiniz. Hani hayatınıza e, çok renk katacak bu insan. E, onu söyleyebilirim. Bakın kalbiniz çıkmış. E, çok sanki darbe yemişsiniz, hançerlenmişsiniz gibi arkadaşlar. Sıkıntılar yaşanmış ama e, yakın bir zamanda elinizden tutan birisi olacak. Bakın belki de yardım etme amacıyla olabilir başka bir şekilde ama sizin elinizden tutan birisi olacak. Bakın çat kapı bir misafiriniz var. Çok çok güzel göz aydınlıklarınız var arkadaşlar.
Bax siz qızlar beləsiz.
Bakın elinize çok çok güzel e, bir şeyler geçecek arkadaşlar. Parasal anlamda beklediğiniz bir yerde. Bakın yine görüşmeniz çıkmış. Yine bir atınız var arkadaşlar. Muradınız var. O gerçekleşecek. Güzel bir kısmetiniz e, olacak. Bir tane yengeciniz var arkadaşlar. Düşmanla bir kapışmanız e, görünüyor. Polislik bir olay var. Ya da mahkemeyle ilgili bir sıkıntılarınız var. Bölüşülmeyen e, bir şeylerden dolayı, yani küçücük bir şeylerden dolayı bir tartışma yaşanacak hayatınızda. Hani çok karamsar olarak çıkmamış e, fincanı çok kötü değil ama takıntı haline getirdiğiniz şeyler var. Motivasyonunuz ya da işte enerjinize bir düşüklük var. Onlar zamanla geçecek arkadaşlar. E, bakın boynunuzu büken şeyler yaşanmış ve sanki bunun ya da sizin çok e, utangaç olmanız her şeyi daha da zora sokuyor. Hani biraz çekingenliğiniz ya da çok darbe yemeniz yüzünden artık hiçbir şeye güvenemiyorsunuz. Hiç kimseye değer de vermek istemiyorsunuz. Bakın kumral bir erkek var. Kafasında e, bir şeyler e, kurmuş. Bir üzüntüsü var arkadaşlar. Sanki birinden haber bekliyor. E, burada bir tekeniz çıkmış. Yine inat ettiğiniz bir şeyler var. İnat edeceğiniz bir şeyler de var. E, eşinizle küçük bir tartışma yaşanacak. Siz evet diyeceksiniz, eşiniz hayır diyecek. Kabul ettirme, e, ettirirken zaten bir bocalamanız olacak arkadaşlar.
Bakın dualarınız çıkmış. Çok çok güzel dualarınız var. Sağlık olarak sanki biraz sıkıntılı gibi görünüyorsunuz. Tedavi e, oluyorsunuz ama sanki bu süreç sizin için çok çok ağır geçiyor. Bakın beklediğiniz bir para olmuş ama gelmemiş. Sürekli yalanlarla sürekli e, ertelenmiş arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ettim geldiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Arkadaşlar canlı yayına tekrar devam edeceğim. Soru cevap bugün çarşambaymış. Sonradan fark ettik. Günleri karıştırmaya da başladık şükür. Neyse kendinize iyi bakın. Soru cevapta sizi bekliyorum. Likelamayı unutmuyoruz. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kızım.